Modern çağ geçmiş çağlarla karşılaştırıldığında ciddi bir şekilde yolsuzlaşma, yoksullaşma, bozulma yaşıyor. Şehir hayatında keşmekeş arttıkça insanlar manen dengelerini yitiriyor. Tabiata müdahale eden el, kainata müdahale eden beşer eli maalesef insanı da kirletiyor, tabiatı kirletirken. Bu süreçte insanın en çok hayatının merkezini teşkil eden ve başka insanlarla ilişki kurmasını sağlayan aşk en büyük yarayı alıyor. Aşkların kirletildiği bir çağda yaşıyoruz. Bu çağ bizi kendimizden uzaklaştırıyor. Bu yaşam şartları bizi kendimizden uzaklaştırıyor. Biz de kendi içimizde aşkı nasıl yaşayabiliriz? Bu sorunun cevabını bulmaya çalıştık. Aşk, kainatı istila eden bir duygu. Aşkın binlerce çeşidi var ve fakat Bediüzzaman Hazretleri'nin ifade ettiği üzere aşkın birçok çeşidine teşebbüs edilmiyor, birçok çeşidine ilgi gösterilmiyor, alaka gösterilmiyor. Genelde aşk denilince bir karşı cinse duyulan duygudan, geçici fani duygudan ibaretmiş gibi bir algı günümüzde söz konusu. Bedeni hazların egemen olduğu bir aşk hali söz konusu. Halbuki bu bizleri kendi merkezimizden, insanlığımızdan uzaklaştırıyor. Hikayelerimizin yazarken temel kavramını aşktan seçmiş olmamızın ana sebebi insanın kendinden uzaklaşması ve insanın kendine yaklaşabilmesi için aşktan daha kolay, daha ehven, daha suhuletli bir yolun olmaması. Aşk derken tabii bildiğimiz anlamda bir aşk değil, tasavvufta aşk bir terbiye metodu olarak algılanmış, anlatılmış. Said Nursi Hazretleri aşka mukabil şefkati ön plana çıkartmış. Aşk kendi bir insanın, aciz olan bir insanın kendisinden daha güçlü olan insana karşı duyduğu bir sevgi, bir ilişki, bir muhabbet. Ama çoğu kere biz muhatap bile olamayacağımız insanlara karşı muhabbet besliyoruz. Bu acziyetin ifadesi ve bunun sonucunda üstadın ifadesiyle bizleri bekleyen hapishaneler, meyhaneler, hastaneler gibi insanın enkazının ulaştığı yerler. Onun için biz bu aşkın bu tarafına değil de güçlüden zayıfa doğru bakan tarafına, yani şefkatten aşka bakan tarafına baktık. Yusuf Peygamber'in Züleyha'ya duyduğu sevgiye baz aldık. Züleyha'nın Yusuf Peygamber'e olan sevgisini baz almadık. Bu hikayelerin ana dekorunu rüya oluşturuyor. Rüyalar tasavvufta bir terbiye metodu olarak bugüne kadar aktarılmış, bize gelmiş.
Hazreti Veysel Karani Hazretlerinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a duyduğu aşk, şevk ve heyecanı, bunun için yollara düşmesi ve akabinde Efendimiz'i göremeden tekrar Karan kasabasına gelmesi, Karen köyüne gelmesi bir manevi terbiyenin rüyalar vasıtasıyla manevi terbiyenin başlangıcını oluşturuyordu. 20. Mektup isimli Üstad Hazretleri'nin eserinde imanı billah, marifetullah, muhabbetullah ve lezzet-i ruhaniye de insan ile Rabbi arasındaki münasebeti anlatan dört eşikli, dört mertebeli kavramlar silsilesi var. Rüya burada lezzet-i ruhaniyenin doruk noktasını oluşturuyor. Allah'ı bilen, imanı billah ile Allah'ı bilen, marifetullah ile Allah'ı tanıyan, muhabbetullah ile Allah'ı seven bir insanın lezzet-i ruhaniye ile makama yükselmesi, Rabbinin kulluğuna, Rabbi ile münasebette tat almasına ulaştıran bir makam. İşte bu anlamda bizler için lezzet-i ruhaniyenin makamı rüyalar alemi. Rüya bir anlamda bir hicret, bir miraç. Benim için yazmak bir miraçtı, bir hicretti. Rüyalar da bu hicretin miracını temsil ediyordu. Hikayelerimizde bunları bol bol sindirerek anlatmaya çalıştık. Bu hikayenin mekanı Bediüzzaman Said Nursi, bu hikayenin dekoru Bediüzzaman Said Nursi'nin mektubat, lemalar, Mesnevi Nuriye, Şualar gibi eserleri.